Evet arkadaşlar, biz şimdi abimizi okula bıraktık. Aşağıda da biraz bahçede oyun oynadık ve ellerimiz kirlendi değil mi Hiracığım? Hadi kapımızı kapatalım. Hadi montunu soy anneciğim. Çıkar montunu. Evet, çıkaralım. Dışarıdan geldikten sonra ne yapıyoruz Hira? Ellerimiz, ellerimizi yıkıyoruz değil mi?
Bu da kek.
Hadi gel. Hadi ellerimizi yıkayalım. Koş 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 annem banyoya. Aç ışığı bebeğim. Hadi bakalım. Şimdi ellerimizi yıkıyoruz. Açalım. Biraz az açalım. Evet. Sabun da al eline. Bak sabununu da alalım. Hadi sür ellerini birbirine. Evet. Sür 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 sür. Çok sür daha. Hira çok sür ellerini birbirine. Evet, evet. Evet, güzel güzel yıkayalım. Hadi. Bir daha dökeyim mi sabun? Çok yıkadın elini. Sür ellerini birbirine anneciğim. İyice yıka, iyice. Aferin, aferin, aferin. Aferin, yıka, yıka, yıka. Evet, bak tertemiz oldu. Gördün mü? Yüzünü de yıka hadi. Evet, evet.
Anne, ben anne.
Tamam, yüzünü de yıka. Elini yıka şimdi geri. Evet.
Anne, ben bu.
Arkadaşlar dışarıdan geldikten sonra ne yapıyoruz? Ellerimizi, yüzümüzü güzel güzel yıkıyoruz. Dışarıda çünkü elimiz her yere değiyor ve mikrop kapıyor. Eve gelir gelmez hemen ellerimizi yıkıyoruz. Üstümüz kirliyse üstümüzü çıkarıyoruz. Değil mi Hiracığım?
He he.
Evet, tamam, kapatalım mı suyu artık?
Yok.
Evet, yıkadık ellerimizi güzelce. Artık mis gibi oldu elimiz. Tertemiz oldu. Tamam, hadi kapatalım suyumuzu. Elimizi kurulayalım sonra, tamam mı?
Yok.
Evet, hadi kapatalım anneciğim. Tamam, hadi elini de kuru. Hadi elimizi de kurutalım. Ama hadi. Olmaz ama olmaz hadi. Hira kaçıyor, Hira kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kaçtı arkadaşlar. Hira, biz ışığımızı da kapatalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hastalıklardan korunmak için ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüzü iyice yıkıyoruz. Bol bol elimizi yıkıyoruz.